Merhaba arkadaşlar. Bugün Lina'nın günlük rutinini çekiyoruz. Ay, Lina ters dönmüş yine. Lina, nereye yattın? Ay uyanmış, uyanmış, uyanmış. Yine mi ters döndün sen?
Evet.
<laughs> Gördüğünüz gibi Lina'yı böyle başını bu tarafa yatırıyoruz. Sabah bu taraftan uyandırıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bir merhaba de bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Günaydın bu arada.
Ay, günaydın, ben üstümü değiştirmiyorum.
Ben bir öpücük alayım. Dur bir dur bir dur. Ben bir öpücük alayım. Oh. Bu videoyu çok istediniz. Uzun zamandır da istiyorsunuz. Biz de bugün bir günlük Lina'nın tatil rutinini çekeceğiz size.
Hadi o zaman üstüme de seçelim.
Sen ne zaman uyandın?
Kalkmaya üşendim sadece.
Öyle mi? Hadi o zaman. Güne başlayalım mı?
İlk kıyafetimizi değiştirelim, sonra yapalım.
<laughs> Önce kıyafet. Önce kıyafet mi?
Hadi.
Önce kıyafet. <laughs> Saçlara bak, saçlara. Saçlar kalkmış havalara. Kaküller kısacık görünüyor. Havalanmış Lina. Dur geleyim yanına, dur.
Bu ne ya? Ben seçtim galiba anne.
Heh. Al bakalım. Tamam.
Tutar mısın?
Altına da ver bir şey. Tamam, o olsun.
Babacığım kahvaltıda neler aldın kendine?
Bir tane lokum aldım. Bunlardan da domates aldım. Salatalık aldım, tere aldım. Zeytin aldım terenin altında. Burada da salam var. <laughs> Yine terenin altında.
Aferin. Kavun karpuz da almışsın herhalde.
Evet, kavun karpuz çok seviyorum.
Oo, babacığım sütünü de almış, unutmamış. Aferin kızıma.
Yumurtası da soyuldu. Yalnız yumurta olduğu gibi kabuğunda kaldı ya. <laughs> Küçücük bir yumurtası kaldı Lina'nın. Al bakalım.
İlk simitimi bitiriyorum arkadaşlar.
Şimdi kapatalım ve kahvaltımızı hızlıca bitirip gidelim.
Aha.
Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızdan geldik. Şimdi hazırlanıp denize gidiyoruz.
Yuppi, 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 yuppi.
Dur, sakin sakin. Şimdi üstümüzü değiştirelim. Buraya bir şeyler hazırladım ben. Denize giderken kıyafetlerini şimdi onlara hazırlayacağız.
Anne kapatır mısın? Üstümü değiştireceğim de.
Tamam, sen giyin, ben senin eşyalarını hazırlanayım.
Tamam.
Buraya havlularımızı koyduk.
Ama beni gösterme, tamam mı?
Yok, göstermiyorum, sen giy. Linoş'un kollukları, ayakkabıları, güneş gözlüğü. Ay pardon, güneş kremi, güneş gözlüğü, deniz gözlüğü.
Kremi.
Şapkanı giderken takarsın. Güneş gözlüğünü de giderken takarsın.
Evet.
Bu da bornozu. Şunu da giderken giyersin anneciğim. Evet, şimdi bir güzel kremle hemen çıkalım.
Dövmemin izi burada kalmış.
Evet ya, dövmesi Lina'nın 2 günde çıktı arkadaşlar. Çünkü denizden hiç çıkmadığı için günün 15 saati falan denizde <laughs> geçiriyor Lina. Kalan saatinde de uyuyor. Ama beyaz bir şekilde burayı güneş görmediği için burası kaldı böyle. Bura yanınca gider.
İyi, iyi ki.
Bak sadece şurada bir nokta iki nokta kalmış.
Bayağı yanmışım değil mi arkadaşlar?
Evet bayağı anneciğim. Koyu bir bronz oldun. Ama çok uzun zamandır tatil yapıyoruz. Güneşin altında ve Lina denizden havuzdan hiç çıkmadığı için çok normal, az bile yandın yani bu sıcağa Lina'cığım. Şimdi giderken ne oynayacaksan onları da bul gidelim, hadi gel.
Tamam. Tabancalarımı alacağım. Şu tabancalarımı.
Evet, su tabancalarımızı alalım. Ben bak buraya oyuncaklar koymuştum. Şunu da koyalım.
Bot alayım.
Botu mu istiyorsun?
Hı hı.
Botun da küreği yok ya.
Olsun.
Timsahı alalım ya. Ben çok seviyorum onu.
Hayır anne. Anne hayır.
Bunu mu istiyorsun botu?
Evet.
Yoksa lollipopu mu? Lollipop şişmiş. Hangisi ise karar ver.
Bot alacağım.
Tamam, botu al gidelim o zaman hadi.
Arkadaşlar biliyor musunuz bugün 5 metre uzağa gidiyorum.
5 metre.
Yüzerek.
<laughs> Biz dün simitimizi ve kovamızı burada unutmuşuz arkadaşlar yerde.
Evet.
Harika, hala duruyorlar. Şöyle önlerde yerimizi alalım. Lina'ya göz kulak olmamız için önlerde durmamız daha iyi oluyor. Tak gözlüğünü anneciğim. Taner sen 3 metre uzağa gidiyorsun şimdi. Lina da sana kadar yüzerek gelecek.
Evet.
Hadi bakalım.
Ama tamam.
3 büyük adım atarsan zaten 3 metre oluyor. Biraz git canım, o 3 metre mi? Tamam, böyle. Böyle iyi. Hadi Lina, yüzerek oraya kadar gidiyorsun. Aferin. Aa, bravo. <laughs> 4 metre deneyelim mi, 4 metre?
Evet.
Hadi uzaklaş iyice Taner sen. Dal annem. Bravo, bravo, bravo. Gerçekten çok güzel öğrendin sen. Şimdi kafan dışarıda yüzmeyi öğrenmelisin. Çünkü neden çıkıyorsun biliyor musun? Nefesine yetmediği için. Suyun altında nefes alamazsın. Şimdi kafanı, ağzın, burnun dışarıda yüzmeyi öğren. Bak ne kadar uzaklara gideceksin, göreceksin. İşte bu.
Gel bakalım bana kadar. Gel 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 gel. Bravo. Bravo kızıma ya, harikasın. Olacak olacak, şahanesin.
Amma zormuş.
Bu pompayla şişmiyor. O kadar büyük bir deliği var ki üfleme yeri çok fazla büyük, geniş. Pompanın faydası olmadı. Nefesine kuvvet Taner. Ha, şimdi dalgalarla oynamaya başladı. Bakın şimdi. Aynen. <laughs> Bayılıyor burada dalgaların onu çarpıp götürmesine. <laughs> Az kaldı. Ben de seviyorum buna binmeyi. Yalnız kürekleri yok ya. Kürekleri çıkmadı içinden arkadaşlar ya. Evet, botumuz hazır arkadaşlar. Şişti. Şimdi doğru denize. Lina görür görmez geldi. Botun hazır anneciğim. Al götür.
Al bakalım.
Götür bakalım. Oo, şahane. <laughs> İpinden tut götür Taner bunu.
Baba beni götür.
Bunu böyle ters çevir, cumburlop düşsün orada ileride yüzerek gelsin.
Ben biliyorum ne yapacağımı.
<laughs> Hadi takla. Takla istiyorum. Hop. <laughs> Aferin. Bravo, aferin. Yallah. Au, Lina, Lina. <laughs> Lina ile dolaştık birbirimize. <laughs>
Lina'cığım, yine dondurma krizin mi tuttu?
Evet.
Yürü hızlı yürü.
Tamam.
Çok sıcak.
Zaten şura.
Çok sıcak.
<laughs> Tabii sana sıcak, bana soğuk.
Niye?
Çünkü daha yeni denizden çıktım. Mayom da havlumun içinde. Ben kendime kornetto alacağım. Kornet.
Tamam, al hangisini istiyorsan.
Kornet hangisiydi? Baba.
İşte bu kornet.
Kim? Ha evet, bu kornet.
Bundan mı istiyorsun?
Aha.
Al o zaman.
Ne aldın? Sen hangisi?
Ben de çileklisini aldım.
Güzelim.
Güzel değil mi?
Bayılırım. Gelmişken ekşi yüz alalım mı?
Al 2 tane, 3 tane.
Kaç tane aldın? Bir tane.
Hadi hızlı gidelim, dondurmalar erimesin.
Hı hı. Annem de istedi. Bunları nasıl yapıyorlarsa ya, çok tatlı.
Dondurma ve çikolata. Süt ve çikolata kızım.
O zaman sütten yapılıyorsa sağlıklı.
Evet, biraz şekerli ama sağlıklı. <laughs> Oh!
Atıyorum. <laughs> Yine bir takla zamanı. Her denize girdiğimizde bu ipte takla atmadan olmaz değil mi Lina? Hadi babası devir.
Hadi.
Ho, <laughs> süpersin. <laughs>
1, 2, 3.
Hop. Şimdi babaya tuzağa başladık biz Lina'yla. Babasına tuzak kurdu Lina. Hadi çabuk. <laughs> İyi oldu. <laughs> Koş kızım koş koş koş. Bir hamle daha yap annem. Yap babana. Yap yap yap. Oo, iyi oldu. <laughs> Koş kızım koş. <laughs> Kaç kaç Lina kaç.
Vazgeçtim.
Lina kaç, geliyor Lina. Kaç Lina. Lina kaç. Evet, bugünkü denizimiz de bu kadardı değil mi Lina'cığım?
Evet.
Şimdi artık evimize gidiyoruz. Bir yemek yiyelim, duşumuzu falan alalım. Sonra zaten akşam yemeği saati gelmiş oluyor o zamana kadar. Biraz da dinlenelim.
Bir daha denize giremeyiz yani.
Yarına kadar gidemeyiz artık. Zaten epey kaldık anneciğim. Saatlerdir buradayız.
Gerçekten çok yoruldum. Dinlenmeye ihtiyacım var.
Gerçekten ben de yoruldum anneciğim. Gidelim güzel bir dinlenelim değil mi?
Ah,
Oh, çok serin, çok güzel.
ah, klima açalım.
Yanmışız değil mi? Geç dinlen birazcık. Ya da önce hemen duş mu alalım, ya önce yemek mi yiyelim? Ben çok acıktım. Duşunu aldı Lina. O kadar acıktı ki zor bekledi <laughs> gelene kadar yemeği.
Evet, çok acıkmışım gerçekten ve çok yorulmuşum.
O ne be?
<laughs> Papağan taklidi.
<laughs> Papağan taklidi. Bir daha görebilir miyim acaba onu? <laughs> Evet, şimdi yemeğe gidiyoruz arkadaşlar, akşam yemeğimize. Lina skuterla biraz gezmek istedi çünkü yemeğin açılmasına daha 10 dakika falan var. Burada biraz zor oluyor galiba Lina taşlarda sürmek.
Yo.
Madem biraz sürmek istiyorsun, biraz şöyle yolu iyice uzatalım o zaman. Bu arada arkadaşlar da bahçeyi görmüş olsunlar. Nar ağacına bakar mısınız? Dalında narlar var, birçok meyve ağaçları var.
Koparmıyor.
Evet ama koparma, daha olgunlaşmamış Lina.
Olgunlaşsın yiyeyim.
Şimdi gezerken bir sürü meyve ağacı da görebileceksiniz.
Aa, kara hindiba.
Kara hindiba değil o.
Başka bir şey yok.
<laughs> Yok, o bizim çocukluğumuzda da vardı Lina. Alırdık, üflerdik. Bir kere de hepsini koparabilecek misin bakalım? Olmadı. 2. Üçüncü de bitirdin. Hadi bir kere de. Bir kere de.
Bravo, işte buydu Lina. Çok tatlış çiçekler var arkadaşlar.
Bu da ahududu, evet.
Anne.
Bu da mı ahududu olacak?
Anne.
Hmm.
Efendim, yine mi buldun?
Hay kızım koparma babacığım,
Olgunlanmış.
Ama bu yenilebilir galiba, olmuş
koparma.
Yenilir.
gibi.
Yenilir, yenilir.
Evet, al bakalım, bir tane de ben almak istiyorum.
Ne?
Bir bakayım, dalından taze taze nektariler.
Oo, dalından nektarları kopardım.
Bir ısır bakalım, beğenecek misin, olmuş mu?
Biraz da ben bineyim skuter'a.
Var mı?
Daha tam olmamış ama müthiş derecede lezzetli. Taner'e bakın. <laughs> O da özendi. <laughs> Skuterla gidiyor.
Ne rahat ne rahat.
Bir de ben süreyim o zaman ya.
Neyse.
Ben hiç denemedim daha. Bir de ben deneyebilir miyim şunu Lina?
Dene al.
Bir de ben deneyeyim hadi.
İşte zor değil.
Ay yok, zor. Taşta çok zor. Düşecek gibiyim.
Zor değil işte, zor değil.
Al anneciğim, çok dikkatli git. Şunlar da muz ağaçları. İçinden bazen çok büyük olgunlaşmışları da çıkıyor ama şu an bu boş gibi görünüyor. Yok gibi Lina'cığım, bunda yok.
Burada yok.
Bu mandalina.
Vereyim yiyeyim.
Evet, mandalina.
Soyup yiyeyim. Soyup yiyeyim lütfen.
Hayır aşkım, daha yemyeşil baksana. Buna evet ne olduğunu anlamamıştık.
Fındık ağacı.
Fındık değil. <laughs> Aa bak şurada dalından taşan bir meyve ağacı buldum yine.
Bakayım.
Koş koş.
Elma koparmıyoruz ama.
Bak bu sayede bahçemizi de gezdirmiş oluyoruz arkadaşlarına. Gel gel gel, yaklaş. Elma ağacı. Şuna bakın arkadaşlar.
Fındık.
Evet. Hayır, niye kopardın yine?
Ben tadına bakacağım.
<laughs> Her şeyin bir tadına bak sen, oldu mu? <laughs>
Muzlar burada daha da büyük.
Şurada da var muz ağaçları. Burası gerçekten aslında biz size o kadar az kısmını gösteriyoruz ki arkadaşlar, gezmekle bitecek gibi değil. Buranın tamamını, her yerini şöyle bir detaylı gezeyim deseniz 1-1,5 saatte falan ancak bitirebiliriz.
Hı hı. Çok şık ya.
Ne kadar güzel değil mi?
Şuna bakar mısınız, muzun çiçeği üstünde de şöyle muzlar ama daha tabii küçükler, olgunlaşmamışlar.
Muzcuklar.
Dur bakayım bir.
Turp, turp, turp.
Turp değil anneciğim.
Turp ağaçta yetişir.
Bu bence limon işte.
Turp.
Olabilir.
Evet, bu kesinlikle limon arkadaşlar bence.
Dokunma kızım.
Lina hala meyve kovalıyor. Kızım olmamış onlar.
Yedim.
Yedin mi? <laughs> Yemeğe gidiyoruz, Lina meyveyle karnını doyuruyor.
Evet, meyve sağlıklı. Hele elma daha çok sağlıklı.
Evet, hepsi birbirinden çok faydası var ama yemekten önce değil, yemekten sonra yap o işi.
Anne, şu virüs çiçeğine benziyor.
Hangisi? Ay, <laughs> koronavirüsün şekline mi benzettin onu? Şundan bahsediyor galiba.
Hı hı.
Biraz hangisi? Ha, şundan bahsediyor.
Sanki cennet. Harika.
Lina buradan hiç gitmek istemiyor. Bugün bir şaka yaptım. Lina hadi hazırlan, Ankara'ya gidiyoruz diye. Yok ya diye değişik bir ifadeyle <laughs> tepki verdi.
Köpek.
Evet, bu da buranın köpeği arkadaşlar. 3-4 tane köpek var burada.
Lina.
Lina genelde akşamları burada biz yemek yiyoruz. Şu karşısı yemekhane arkadaşlar, yakınlaştırayım. Şu gördüğünüz yerde yemek yiyoruz. Hemen yanı da çay bahçesi. Şu çay bahçesinde biz Taner'le çay içerken Lina da burada arkadaşlarıyla birlikte, burada tanıştıkları arkadaşlarıyla, daha doğrusu tanıştığı bütün arkadaşları bizim takipçimiz çıktı.
Arkadaşımla. Evet.
Burada bizi tanımayan bir tane çocuk bile olmadı. Dolayısıyla çok çabuk arkadaşlık kurdu Lina onlarla. Şimdi yemekhaneye girelim artık, açılmış zaten. <laughs> O ne? <laughs> O neydi öyle? <laughs> Evet, hadi bakalım. Maskeyi takmadan yemek yemek yok. Bir de sosyal mesafeyi korumamız için her 1,5 metreye böyle yerler de ayarlamışlar.
Evet arkadaşlar, yemeklerimizi aldık.
Lina'nın bugün en sevdiği şeyler çıktı gerçekten.
Nelermiş onlar?
Mercimek çorbası, sulu köfte, Lina bayılır. Ama bu kadar yiyebiliyor. Tabii o yüzden çok fazla almadık. Makarna da en sevdiği şeydir ve tavuk kanat çıktı. Tavuk ızgara daha doğrusu.
Tatlıları dizmiş.
Tatlı da dizdik, evet. Şu ikisi benim. Kalbura bastı ve muhallebi. Islak kek ve muhallebi de yine Lina'nın. Tatlı kısmına gelince maalesef bir taneyle yetinemiyoruz. <laughs> Her gün çifter çifter tatlı yiyoruz.
Bu balıklar da Lina'nın.
Evet. Aa.
<laughs> Ama çok güzel.
Niye ne kadar güzel. Levrek kızım.
O sizin, o sizin.
Lina balık seviyor ama küçük balıkları çok seviyor. Hamsiyi falan daha çok seviyor. Hamsi tavaya bayılıyor mesela.
Hı hı. Evet.
Ama büyük balıklarla pek arası yok. Neyse, bunları yersen zaten bu sana kafi anneciğim. Daha fazla bir şey yemene de gerek yok.
Arkadaşlar, Lina balığın bir tanesini götürdü.
Yarıma yakınıydı.
Ama çorbasını bitirdi.
Kalan yarısından fazlasını ben yedim çünkü.
Köftesini de bitirdi.
Ama şeyi bitirdi, aynen çorbasını bitirdi. Bir de sulu köftesini bitirdi.
Evet, köftesini de bitirdi.
Balığı yemeyeceğini hayal etmişti. O yüzden makarna ve tavuk yemeye karar verdi. Sonra patates ketçabın eşliğinde balığı da götürünce onlara yeri kalmadı.
Evet. Artık gidelim çay bahçesine.
O zaman gidelim yavaş yavaş.
Evet. Aa, hiç yerim kalmadı. Hiç yerim kalmadı.
Dondurma yer misin?
Yerim var yani.
<laughs> Dondurma deyince hemen yeri var.
<laughs> Dondurmaya yeri var, hadi. Şimdi kızlar parkta oynayacaklar. Biz de burada çay içeceğiz.
Evet.
Ara ara onları da gösteririz yine oyunlarını arkadaşlar.
Scary Teacher oynuyoruz. Gerçek hayatta Scary Teacher.
Akşam akşam.
Evet. Evet. Ay ben bir gazetemi okuyayım. Ay kahvemi yukarı kattan alayım bakayım. Çocuk! Çocuk gel bakayım buraya. Seni yukarı kattan alayım.
<laughs>
Ben de gazetemi okuyayım. Kapat! Kapat!
Kapana ayak bastı Lina.
Çocuk yeter artık. Çocuk!
Evet, artık uyku zamanı. Köpüşünü de aldın. Artık uyumaya geçmeden bir de bay bay yapıp videomuzu kapatalım burada. Hadi Lina'cığım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.